KRİMAN Kripto Para Haberleri kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Ripple, mahkemeden SEC yetkililerinin kamuya açık açıklamalarının 7 videosunu indirebilmek adına 2 video paylaşım platformu mahkeme celbi sunabilmek için izin talep etti. Mahkeme celbini sunabilmek adına videolara ihtiyaç olduğu belirtiliyor. Ödeme devi Ripple, Yargıç Sarah Netburn'den, SEC yetkililerinin önceki kabul talepleri, RFA ile ilgili kamuya açık açıklamalarının 7 kopyasına ait video kayıtlarının, kimliğini doğrulamak adına iki taraf olmayan mahkeme celbi sunmak için izin talebinde bulundu. Ripple'a göre, Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, SEC talebe rıza göstermeyi reddetti. 19 Temmuz 2022'de mahkeme, tarafların bir araya gelerek RFA'lar hakkında görüşmelerine karar vererek, SEC'den yetkililerinin kamuya açık açıklamalarının 7 video kaydını doğrulamasını istedi. Ripple, mahkemenin emrinden bir alıntı paylaştı. Bu tür bir anlaşma, doğrulama ve koruma adına açıklamaların indirilmiş versiyonlarının oluşturulmasına gerek olabilir. Mahkemenin talebine takiben taraflar 27 Temmuz 2022'de bir araya geldi ve görüşme sağlandı. Başlangıçta video kayıtlarına eriştiğinde sözleri doğrulayacağını kabul etmesine rağmen SEC, Ripple'ın video içeriğini bulundukları platformlardan indirme işlemini durduruyor. Ripple tarafından istenen talebin henüz kabul edilmediği bildirildi. Ödeme devine göre videolar, iki video paylaşım platformunda bulunuyor. 7 video kaydı, yetkisiz kişilerin önceden izin almadan içerik indirmesini önlemeyi de içeren platformun hizmet şartlarının da tabi olduğu belirtiliyor. Buna dayanarak, Ripple, Brad Garlinghouse ve Chris Larsen da dahil olmak üzere davalılar, video paylaşım platformlarından izin istedi. Platformlar, talebe yanıt olarak, videoları indirme izni verilmeden önce Ripple'ın mahkeme celbi sunması talebinde bulundular. Tarafların 7 videoyu doğrulamasını sağlama çabalarının bir parçası olarak, davalılar her iki video platformunda da mahkeme celbi sunmak için izin istediler. Ripple hareketin amacının, video paylaşım platformlarının hizmet şartlarını ihlal etmeden videoları elde etmek olduğunu söylüyor. Mahkeme celbi talebinin onaylamasının ardından blockchain şirketi, kimlik doğrulama için videoları SEC'e sağlamayı planlıyor. Ancak Ripple tarafından, SEC'in henüz ödeme devinin talebine rıza göstermediği söyleniyor. Özellikle, SEC, sanıklara, yalnızca sanıklar, iddialarını desteklemek için belirtilmemiş video kayıtlarının kopyalarını elde etmek için kendi mahkeme celbi setine hizmet edebilmesi için ve ancak sanıklar daha fazla kabul etmesi durumunda ve ancak sanıklar keşfi yeniden açmayı kabul ederse rıza gösterebileceğini iletmiştir.
Bilinmeyen SEC videolarına herhangi bir özgünlük ve prosedürel itirazdan feragat edebilmek adına. Hogan ve Hogan avukatı tepki gösteriyor. Blockchain şirketi, SEC'in koşullarını tamamen uygunsuz olarak nitelendirdi. Şirkete göre komisyon, keşif sırasında herhangi bir özgünlük RFA'sına hizmet etmedi ve SEC'in komisyonun keşfini yeniden açma girişimine şiddetle karşı çıktığını ekledi. Mahkeme ile ilgili konulara açıklık sağlamak adına Ripple, video paylaşım platformunda sunmayı amaçladığı iki mahkeme celbinin, keşifleri yeniden başlatmak adına yapılan bir hareket olmadığını ve mahkemenin zaman çizelgesine bir sorun teşkil etmediğini belirtiyor. Blockchain şirketi tarafında, mahkeme celbi, 31 Ağustos 2021'de gerçek keşfi sona ermeden önce görevlendirilen RFA davalıları ile ilgilidir ve emri yerine getirmek adına gereklidir, sözleriyle konuyu açıklıyor. Bu arada, SEC'in Ripple'ın mahkeme celbi talebine rıza göstermeyi reddetmesi sonrasında, Hogan ve Hogan hukuk firması ortaklarından biri olan avukat Jeremy Hogan'ın da tepkisini çektiği belirtiliyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.